Mesela Hendek Savaşı'nda Yahudiler bize ihanet ettiler. Müslümanların Yahudilerle Medine'de bir anlaşması vardı. Onlar bize saldırmayacak, biz onlara saldırmayacaktık. Lakin Mekke müşrikleri ile bir anlaşma yaptılar ve arkadan ve önden Müslümanları, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve o güzide ashabını kuşattılar. O sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle bir şey teklif etti. Dedi ki, bu bizim topladığımız hurmalar. Bunların üçte birini Yahudilere versek de biz de savaşmaktan vazgeçseler. Veya üçte ikisini. Orada ashab-ı kiram dediler ki, Ya Resulallah, biz senden önce, yani müşrikken, Allah'a inanmazken bu Yahudilere zırnık koklatmazdık. Şimdi Müslüman olduk. Onlara bir tane bile hurma vermeyelim ya Resulallah dediler. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok hoşuna gitti. İşte o zaman insanlar sahabeye şunu söylediler. Allah bunu ayeti kerime olarak nuzul olarak indirdi. Estaizu billah. Ali İmran suresi 117. ayeti kerime. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ. O kimseler ki ashab-ı kirama dediler. İnnen nâse, şüphesiz insanlar, قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ, sizin için toplandı. فَخْشَوْهُمْ, o insanlardan korkun diye ashab-ı kirama böyle kükrediklerini zannettiler. Ashab-ı kiram bunu duyduğu vakitte fezâdehumun imanen, onların imanı arttı. Ve kâlû, hepsi birden dediler ki hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeterdir. O ne güzel vekildir. Size başka bir hatıra daha anlatmak istiyorum. Bu Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri radıyallahu anh'ın bize naklettiği bir olay. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle cihada çıkmışlar. Zâtür Rika dediğimiz bir cihada. Bu cihat 400 kilometrelik bir yol.
Ve 6 kişi sırayla bir deveye biniyorlar. Günde 2 saat veya 3 saat deveye biniyorlar. Ağustos ayının en sıcak zamanı 60 derece. Sahabenin ayakları kavrulmuş. Ayaklarının altı yanmış. Hatta o kadar sıcak ki tırnakları dökülmüş. Ama hiçbiri bunu pazarlık konusu yapmamışlar. Ya Resulallah, tırnaklarımız bile döküldü. Bir mola verelim bile dememişler. Üzerindeki gömlekleri yırtmışlar, ayaklarına bağlamışlar. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh bunu gençlere anlattığı vakitlere demiş ki, ya bunu anlatmamamız lazımdı, olmadı şimdi. Bunun Allah'la bizim aramızda kalması lazımdı diyor. Onlar öyle güzel insanlar ki mesela hiçbiri şunu dememiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edip ahirete gittikten sonra biz Bedir Savaşı'na katıldık. Uhud Savaşı'na katıldık. Bu savaşlara katıldığımız için şu devlet hazinesinden biraz bize maaş bağla. Bedir Savaşı'nda ödedikleri bedeli bile pazarlık konusu yapmamışlar. Onlar çünkü hür adamlar. Uhud Savaşı'ndayken bir tanesinin kolu kopmuş. Derisi tutuyor kolu. Kola demiş ki, ey kol, senin için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrı kalamam. Ayağının altına almış kolunu kopartmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i korumaya gitmeliyim demiş. Zeyd bin Desinne radıyallahu anh idam sehpasındayken, vallahi değil benim yerime peygamberin olmasını, şu an ayağıma diken, onun ayağına diken batmasına bile razı olmam demiş. Bu mücadele niye verildi? Çanakkale'deki o kadar şehitler, Kurtuluş Savaşı'ndaki şehitlerimiz, Osmanlı'nın döktüğü kanlar, onlar bu ezanlar dinmesin diye mücadele etti. Bu bayraklar inmesin diye mücadele etti. Biz bu ezanlar dinmesin için ezanların davetine icabet ediyor muyuz? Onlar bu yollara başlarını koydu. Biz bir taş olsun koyuyor muyuz? Sen ve ben. Sen ve ben. Onun ümmetiyiz. O şanlı ecdadın torunuyuz. Onlar bomba altındayken bile başını kaldırmadılar secdeden. Bana ne oluyor ki ezanlara davetine icabet etmiyorum? Allah için kıyama kalkalım artık.